Geldi zamanın, kalmadı ömür. Doğan ölecek, böyledir emir. Azrail gelip edecek zuhur. Canın vermeye hazır mısın? Azrail gelip edecek zuhur. Canın vermeye hazır mısın? Bir bahaneyle alırlar canı, karanlık bürür birden her yanı. Sorgu soruyor kendine ani, canın vermeye hazır mısın? Sorgu soruyor kendine ani, canın vermeye hazır mısın? Bir bahaneyle alırlar canı, karanlık bürür birden her yanı. Sorgu soruyor kendine ani, canın vermeye hazır mısın? Bunca günahla uyur gezersin, gencim bana ölüm gelmez dersin. Böyle kendine yazık edersin, canın vermeye hazır mısın? Canın vermeye hazır mısın? Bu da kıymetli kardeşlerime hediye olsun inşallah. Ee, çok hesaplar, kitaplar yapıyoruz belki ama hepsi burada kalacak. Bir gün, bir gün kefenimizle bu dünyadan göçüp gideceğiz. Rabbim her birimize kamil bir iman nasip eylesin. Rabbim bizleri Firdevs cennetine alsın. Rabbim imanımızı kuvvetlendirsin. Bizi nefsimizin, şeytanın ve şeytanlaşmış insanların şerrinden Rabbim her birimizi korusun ve muhafaza eylesin. Kıymetli dostlarım, Rabbime emanet olun inşallah.